Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde row yani satır yapısından bahsedeceğiz. Satır yapısı sayesinde biz widgetlarımızı yan yana görüntüleyebiliriz. Ve içerisine eklediğimiz widgetları bu şekilde yan yana olacak şekilde görebiliriz ve bu şekilde bir altyapı bize sunmakta arkadaşlar. İçerisine eklediğimiz widgetlar sol üst köşeye göre yan yana hizalanırlar ve içerisindeki en büyük görsel nesneye göre de dikeydeki yüksekliğini ayarlarlar ve bu şekilde dikeyde bir alan oluşmuş olur. Yataydaki alan buradan başlar, buraya kadar devam eder ama dikeydeki alan ise dinamik olarak değişmekte. Tabii ki biz bunun yataydaki alanını da değiştirebiliyoruz. Onu da ilerleyen derslerimizde göreceğiz. Örneğin bakın burada hepsinin boyutu aynı dikeyde ve sol üst köşeye göre hizalanmışlar. Hepsi aynı olduğu için herhangi birisine göre dikeydeki yüksekliğini ayarlamış ve bu şekilde arkadaşlar biz bu e, altyapıyı kullanmışız. Buradaki kırmızı olan kısımlar arkadaşlar benim oluşturduğum kısımlar. E, buradaki yapı daha iyi anlaşılsın diye ben bu şekilde oluşturdum. Sayfa dışına bakın bu şekilde taşmış. Aslında şurada bitmekte. Bu şekilde bir yapı var arkadaşlar. Burada kırmızı en büyük boyutta ve dikeyde bakın ona göre dikey yüksekliğini ayarlamış ve ona göre daha sonra da yan yana bunları göstermişiz. Row dediğimiz yapı bu şekilde arkadaşlar. Widget'ları yan yana göstermek istiyorsanız bunu kullanabilirsiniz. Body içerisinde bu kodlamayı yapacağız. Row diye başlıyoruz arkadaşlar. Parantezin burada başlıyor, şurada bitiyor arkadaşlar bakın. Row zaten burada yazıyor. İçerisine children diye bir yapı ekliyoruz ve bakın köşeli parantez ve köşeli parantezle başlayıp köşeli parantezle bitiyor arkadaşlar. Buradaki widget tanımlamasını yapmak zorunda değilsiniz ama bu şekilde de yapabilirsiniz. Bunu sildiğiniz zaman sadece köşeli parantezleri kullansanız da olur. Bu şu anlama geliyor. Row içerisine eklemek istediğimiz widgetları bu children içerisine virgüllerle eklememiz gerekiyor. Biz burada container dediğimiz bir widget kullanmışız. Bunu ilerleyen derslerimizde göreceğiz. Bu yapının iyi anlaşılması için bu yapıyı kullanmak daha elverişli oluyor. O yüzden bunu tercih etmişiz. Bakın burada yükseklik ve genişlik değerleri var. Bir de renkleri var. Bunlara göre biz burada widgetleri oluşturabiliyoruz ve bu şekilde yan yana gösterebiliyoruz. Burada children yapısı önemli arkadaşlar. Biz bunun içerisine eklememiz gerekiyor. Burada göstermek istediğimiz yapıları ve bu şekilde ilk eklediğimiz en başta olur. Son eklediğimiz ise en sağda olacak şekilde bu şekilde görünmüş olacaktır. Şimdi arkadaşlar bir proje oluşturalım ve proje üzerinde row, column ve stack yapılarını inceleyelim ve onlarla ilgili örnekler yapalım. Bu dersimizde row ile ilgili örnek yapacağız. Daha sonra aynı proje üzerinden diğer yapıları görmüş olacağız. Bakın burada Android Studio var. Bunu seçiyorum. Start New Flutter Project diyorum. Flutter Application var. Bunu seçtim ve Next diyorum. Burada isim olarak Row, column ve stack çalışması diyelim. S D K böyle olacak. Buraya kaydedeceğim. Açıklama bu şekilde olabilir. Değiştirmeyeceğim. Next diyorum. Paket böyle olabilir. Finish diyerek ve bir kere daha basarak projenin oluşmasını bekleyeceğim. Ve daha sonra da row ile ilgili e, bu slide'daki örneğe benzer üç tane container ekleyeceğim ve onlarla ilgili birlikte çalışma yapacağız. Tabii onun öncesinde projemizde e, fazlalık olan yorumları ve fazla olan kodları sileceğiz. Daha sonra sade bir halde row üzerinde çalışma yapacağız. Projemiz oluşuyor arkadaşlar. Projemiz oluştuktan sonra bakın şurada yükleme işlemi olmaması lazım arkadaşlar. Şurada bakın dosyamız var. Bunu açıyorum. Şurada lib dosyam var. Bakın main dart burada. Seçtiğim zaman burada görebiliyoruz. Herhangi bir yükleme işlemi şu anda yok. Önce şu yorum satırlarını sileceğim. Daha sonra gereksiz kodları sileceğim. Bir de app bar üzerindeki bir banner var. Onu sileceğim. Bakın burayı seçtim. Arama işlemi yapacağım. C M D F veya Ctrl F ile bu arama işlemini yapabilirsiniz. Slash slash nokta yıldız diyorum. Bakın burada seçili zaten. Bunu seçtim. Silme tuşuna basarak hepsini siliyorum. Bir daha basarak boşlukları aldım. E S C'ye basarak da bu işlemi bitirdim. Bu yapıyı arkadaşlar Flutter giriş dersimizde detay olarak gösteriyorum. Orada da e, inceleyebilirsiniz. Devam ediyorum arkadaşlar. Bakın şöyle aşağıda şöyle gereksiz kodlamalar var. Bunu siliyorum. Daha sonra şurada Floating Action Button var. Bunu sildim. Daha sonra şuradaki bakın body kısmında şurada center kadar olan kısmı siliyorum. Biz body karşısında kodlama yapacağız. Buraya birazdan kodlamamızı yapacağız. Ve şurada bakın şu title'ın hemen altına banner yazıyorum arkadaşlar. Şöyle banner bakın geldi. Buna false diyorum. Bu da arkadaşlar app bar üzerindeki bir banner var. Onu silmemizi sağlıyor. Çok güzel. Şimdi bakın body'ye geldim. Burada bir tane row oluşturacağız. Yani ben widget'ları yan yana görmek istiyorum. O yüzden row oluşturacağız. Bakın buraya row yazıyorum. Bakın geldi. Seçersem bu şekilde buraya eklemiş olurum. Parantezde arkadaşlar ve en sonuna virgül koyuyorum. Çok güzel. İçerisine geliyorum. Enter'la children yani bir dizi oluşturacağız ve dizi içerisinde birden fazla widget ekleyebiliriz. Bakın children yazmaya çalıştığım zaman zaten geliyor. Seçiyorum. Bakın burada widget yapısı yok. Olmayabilir demiştim. Aynı şekilde burada e, koymayabilirsiniz, koyabilirsiniz. Bunun içerisine geliyorum arkadaşlar. Enter'a basarak bakın bu şekilde children içerisinde ben widget ekleyeceğim. Buradaki yapılar daha da sadeleşebiliyor arkadaşlar. İşte daha önce widget kullanabiliyorduk. Daha sonra bu widget kaldırıldı. Artık şu anda bakın widget yapısını kullanmadan da kodlayabiliyoruz. Bu güncellemelerle değişebiliyor. Şu anda bu şekilde kullanabiliyoruz. Şimdi bunun içerisinde arkadaşlar ben container ekleyeceğim. Şöyle Bakın container yazıyorum. Bakın yukarıda var. Seçtim. Ve içerisinde arkadaşlar genişlik, yükseklik ve renk tanımlayabiliyoruz. Örneğin width diyerek genişlik diyorum. Buna seksen dedim. Yüksekliğine de seksen diyorum. Renk olarak da şöyle büyük harfle colors nokta buna red diyeceğim. Yani kırmızı olmasını istiyorum. Ve en sonuna virgülle arkadaşlar bakın virgül koydum ki bir sonraki e, widget'ı eklemek için bu şekilde virgülü oluşturmuş oldum. Enter'a bastım. Buraya geldim, container yazıyorum. Bakın container yazıyorum arkadaşlar. Bakın geldi. Mavi seçersek genelde parantez aktarmaz. Üsttekini seçersek parantez aktarır arkadaşlar. Size kalmış. Silip kendiniz de oluşturabilirsiniz bu şekilde. Bakın yine genişlik diyeceğim. Buna elli diyorum. Yüksekliği de elli yapacağım. Ben kare olmasını istediğim için ikisine de aynı değeri veriyorum. Siz farklı değerler verebilirsiniz. Color diyorum. Colors nokta diyerek buna da blue yani mavi diyelim. Virgülle arkadaşlar şuraya bakın tanımlamayı bitirdim. Bakın buradaki yapıyı kopyalayacağım bu sefer. Virgüle kadar buraya yapıştıracağım. Bu sefer bu yüz olsun. Bu da yüz olsun. Renk de green olsun, yani yeşil olsun. Bakın bu şekilde row içerisinde üç tane container yerleştirdik. Farklı farklı boyutlarda bunları tanımladık ve bunlara göre altyapıyı yan yana göreceğiz. Şimdi isterseniz bu yapıyı çalıştıralım. Bakın benim emülatörüm şu anda açık. Direkt şuradan yeşil butona basarak yükleyeceğim. Şuradaki alanı biraz genişletmek istiyorum. Sonra emülatörü şuraya koyalım. Yan yana olacak şekilde kırmızı, mavi ve yeşil olarak e, widgetlarımızı görmüş olacağız. Daha sonra da bunlar üzerinde bazı değişimler yapacağız. Temel olarak row dediğimiz, yani satır dediğimiz yan yana görüntülemek için kullandığımız bir altyapı. Çok basit bir altyapı aslında arkadaşlar. Burada önemli olan children yapısını bilmek ve köşeli parantezde bu şekilde dizi mantığıyla çalıştığını bilmek ve içerisine eklediğimiz widgetların yan yana göründüğünü bilmek. Önemli olan noktalar bunlar. Evet, bakın yükleniyor arkadaşlar. Yüklendikten sonra yan yana olduklarını görmüş olacağız. Bakın yükleniyor. İlk yüklenmesi biraz zaman alabiliyor arkadaşlar. Bakın buradaki e, konteynerları bu şekilde görmüş olduk. Bakın o benim slaytta gösterdiğim o kırmızı alan burada yok. Ama ben şunu biliyorum. Sol köşeden başlayacak. Buraya kadar devam edecek ve yüksekliğini de en büyük görsel nesneye göre ayarlayacak ve bu şekilde bir altyapı oluşturacak. Şimdi buradaki boyutlandırmaları değiştirelim isterseniz. Örneğin hepsini yüz yapalım. Şöyle Hepsini yüz yapıyorum. Bu sefer en büyüğe göre zaten hepsi aynı olduğu için herhangi birisine göre yüksekliğini ayarlayacak. Bakın yükseklik değerleri burada. Şuradaki sarı butona basarsam bakın hızlı bir şekilde buraya aktaracak gördüğünüz gibi. Bu şekilde görmüş olduk. Şöyle yapalım. Diğerlerini küçültelim. Şunu örneğin elli yapalım. Şöyle elli yapalım. Şunu da yirmi beş yapalım. Bunu da yirmi beş yapalım. Çalıştıralım. Bakın baştaki büyük, diğerleri ise biraz daha küçülmeye doğru gittiği için bu şekilde tanımlamış olduk. Row bu şekilde arkadaşlar. Widget'ları yan yana bu şekilde gösterebiliyoruz. Bakın buraya bir tane de yazı ekleyelim. Şu yukarıya geliyorum. Yukarıya eklersem en soldan başladığı için en solda görünecek. Yani en başta gözükecek. Text diyorum. Parantez ve bunun içerisine şöyle merhaba yazıyorum. Ve en sonuna bakın virgül koymam lazım. Yoksa bakın hata alırız. Virgül koyduğumuz zaman düzeldiğini göreceksiniz. Çalıştırıyorum. Bakın burada görmüş olduk. Merhaba yazısı kırmızı, mavi ve yeşil şeklinde sıralanmış oldu. dört tane. En baştaki burada gözükür. Sol üst köşeden başlarlar. En büyüğüne göre yüksekliğini ayarlıyor ve bu şekilde arkadaşlar row yapısı üzerinde çalışabilirsiniz. E, bu dersimiz bu şekildeydi arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.